Türkiye'de belirlenmiş en iyi yazarlar. Okurların kitaplarına 10 üzerinden verdiği puanlara göre tüm zamanların en iyi yazarları. 10 numara Yaşar Kemal. Yaşar Kemal 1923 Osmaniye doğumlu romancı, senaryo ve öykü yazarı. En çok okunan eseri İnce Mehmet'tir. Yaşar Kemal pek çok yapıtında Anadolu'nun efsane ve masallarından yararlanmıştır. Bir alıntısı da hiçbir zulüm ve kötülük insanın insanı aşağılamasından daha beter olamaz. 9 numara Sabahattin Ali. Sabahattin Ali 25 Şubat 1907 Edirne doğumludur. Öğretmenlik mesleğinde bulunmuş, en çok okunan kitapları Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf roman türündeki eserleridir. Sabahattin Ali de Anadolu insanına yaklaşımıyla edebiyata yeni bir boyut kazandırmış, ezilen insanların acılarını, sömürülmelerini dile getirmiş, aydınlar ve kentlilerin Anadolu insanına karşı takındıkları küçümseyici tavrı eleştirmiştir. Bir alıntısı da ben dünyadan ziyade kafamın içinde yaşayan bir insanım. 8 numara Sezai Karakoç. 1933 Diyarbakır doğumludur. Dedesi Hüseyin Bey Plevne Savaşı'na katılmış, Gazi Osman Paşa'nın teşekkürünü kazanmıştır. Lise eğitimi boyunca felsefe dersine ilgi duydu ve felsefe okumaya karar verdi. Ama imkanları dahilinde eğitimine devam edebileceği yatılı tek bölüm Siyasal Bilgiler Fakültesiydi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanarak başladığı yüksek öğrenimine 1955'te fakültenin maliye bölümünden mezuniyetle tamamladı. Maliye Bakanlığı'na bağlı olarak mesleğini icra etti. Görevi icabı Anadolu'yu çok gezdi ve birçok il ve ilçeyi inceleme fırsatı buldu. 1973'te işinden istifa ederek ayrıldı ve İstanbul'da Diriliş Yayınları ve Diriliş Dergisi'ni kurdu. 16 Kasım 2021'de yaşlılığa bağlı geçirdiği kalp krizi sebebiyle İstanbul'daki evinde vefat etti. Bazı alıntıları ise şunlar. Kendini arayan yitirmeden bulamaz. İnkar tutsaklık, inanç özgürlüktür. Müslüman, İslam'ı öyle sağ ve diri, canlı yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin. 7 numara Hüseyin Nihal Atsız. 12 Ocak 1905'te İstanbul'da doğmuştur. Yazar, şair, tarihçi ve ideologtur. En çok okunan eseri ise Ruh Adam'dır. Kendisini Türkçü ve Turancı olarak tanımlar. 1975'te ise vefat etmiştir. 6 numara Antonio Saint-Exupéry. Fransa'nın Lyon şehrinde doğdu. Pilot, yazar ve şairdir. 4 yaşındayken babasını kaybetti. Annesi kültürlü bir kadındı. İlk öğretmenleri de bu yüzden annesi oldu. İkinci Dünya Savaşı başladığında Fransa Almanya'nın işgaline uğradı. Fransa'nın yenilgisi üzerine ABD'ye gitti. Buradayken yazdığı Dünya ve İnsanlar ile Savaş Pilotu adlı kitabı New York'ta çok tutuldu. En önemli eseri Küçük Prens'i de bu dönemde yazdı. Savaşın getirdiği yıkımın ortasında dünyaya bir umut mesajı vermek istiyordu. Bunu Küçük Prens'te bir çocuğun gözüyle yapmaya çalıştı. Alıntı olarak da Küçük Prens ekledi. Ama gözler kör, yüreğiyle bakmalı insan. 5. numara José Mor Vasconcelos. Yazar 26 Şubat 1920'de Brezilya'da dünyaya geldi. Yarı Kızılderili, yarı Portekizli, yoksul bir ailede doğan yazar iki ayrı kültürün de izlerini taşıdı. Yaşamı boyunca çeşitli işlerde çalıştı. Genellikle romanlarında roman karakterlerin yaşamlarındaki zorlu yaşam koşullarını, yoksulluğu ve şiddeti anlatır. Ama özellikle Şeker Portakalı ile onun devamı olan kitaplarında tüm bunlarla birlikte duygusallık ve iyimserlik de içermektedir. Yazarı dünya çapında tanıtan eseri Zeze'nin maceralarını anlatan üçleme romanının ilk kitabı olan Şeker Portakalı'dır. 24 Temmuz 1987'de de hayata veda etmiştir. Alıntı olarak mutluluk olduğu yerdedir. Olmasını istediğimiz yerde değil. 4 numara John Ronald Tolkien. 3 Ocak 1892 doğumlu yazar, şair, filolog ve akademisyendir. Uzmanlık alanı Anglo-Sakson dili ve edebiyatıdır. Hobbit, Yüzüklerin Efendisi gibi fantastik kurgu eserleriyle tanınır. Hobbit aslında Yüzüklerin Efendisi serisinin başlangıcıdır. Orta Dünya ilk kez bu kitapta okuyucuların karşısına çıkar. Bundan sonra Tolkien Yüzüklerin Efendisi için çalışmaya başlar. Alıntı olarak da yüreği sağlam insanlar. İşte onlar hiç yozlaşmayacaktır. Robert Galbraith, daha çok bilinen ismiyle John J. Rowling, 31 Temmuz 1965 İngiltere doğumludur. İlk eserini Tavşan adlı kitapla 6 yaşındayken yayınlamıştır. Ama onun hayatını değiştiren eseri ise Harry Potter'dır. Eser çocukların gözünden alabildiğine engin bir hayal dünyasına seslendiğinden son derece büyük ilgiyle okundu. Bir anda çok satan kitapların en başına yükseldi. Alıntı olarak da bize aslında kim olduğumuzu gösteren şey yeteneklerimizden çok seçimlerimizdir. 2. numara Halit Hüseyin. 1965 doğumlu Tacik asıllı yazar, aynı zamanda doktordur. İlk romanı Uçurtma Avcısı 2003 yılında yayınlanmış olup pek çok ülkede en çok satanlar listesine girmiştir. Hüseyin doktorluk mesleğine ilk kitabı Uçurtma Avcısı'nı yazdıktan 1,5 yıl sonraya kadar devam eder. Şu anda ise Birleşmiş Milletler Mülteci Yüksek Komiserliği'nde iyi niyet elçisi olarak mültecilere yardım etmektedir. Alıntı olarak şunu diyebiliriz. İnsan çok ama insanlık yok. Ve 1 numara Bediüzzaman Said Nursi. İslam alimi ve düşünürüdür. Yazarın hayatı hakkında en temel kaynak Tarihçe Hayat isimli eserdir. 1877 yılında Bitlis'te dünyaya geldi. Şeyh Emin Efendi ve diğer İslam alimlerinin de bulunduğu ilim meclisinde yapılan imtihan ve münazara sonunda Bediüzzaman unvanı verilmiş, diğer alimler tarafından da kabul görmüş ve bu isimle anılmaya başlanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda gönüllü alay komutanı olarak Kafkas cephesinde mücadele etti. Orduyu Hümayun'un tavsiyesiyle Darul Hikmetil İslami azası olarak atandı. 45 yaşına kadar olan dönemde Şark ve Garp seyahatlerinde alem-i İslam'ın ve memleketin problemlerine bizzat yaşayarak görmüş, en zaruri ihtiyacın eğitim olduğu kanaatiyle Şark'ta din ve fen ilimlerinin birlikte okutulacağı bir üniversite kurulması için defaatle büyük gayretler göstermiştir. 1923 yılında TBMM Ankara'ya davet etmiş, Ankara'ya gelen Bediüzzaman Ankara'da aradığı atmosferi bulamaz. Van'a dönerek inzivaya çekilir. Van'dayken Burdur'a, oradan da Barla'ya nefyedilmesiyle başlayan Yeni Said dönemine girer. Birbiri ardınca telif ettiği eserlerinde iman ve Kur'an hakikatlerini izah ve ispat etmiştir. Bu eserler imanını tehlikede hisseden halkın büyük teveccüh ve rağbetine mazhar olmuş, elden ele dolaşarak memleket ve dünya çapında hızla yayılmıştır. Ömrünün son günlerine kadar iman hizmetini büyük bir kararlılıkla devam ettirmiş, Risale-i Nur Külliyatı çileli hayatının en güzel meyvesi olmuştur. 23 Mart 1960'da ise Şanlıurfa'da vefat etmiştir. Kitaplarında geçen bazı alıntılar ise şunlardır. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Üstadım Kur'an'dır. Kitabım hayattır. Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Evet, paylaştığımız listeyi Binka adlı uygulamadan ve siteden aldık. Birçok kitaplarla ilgili istatistiklere başvuru kaynağı olan sitenin verilerini sizinle paylaşmak istedik. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.